Herkese merhabalar. Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere benim de en sevdiğim fırın yemeklerinden biri olan tavuklu buğu kebabının tarifini vermek istiyorum. Bu tarifi özellikle davet sofralarınızda gönül rahatlığıyla hazırlayabilirsiniz. Şimdi hemen tavuklu buğu kebabının yapımına geçelim. Ocaktaki tencereme 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ alıyorum. Üzerine yemeklik doğradığım bir adet soğanı ekleyerek pembeleşinceye kadar kavuruyorum. Daha sonra yaklaşık 1 kilogram kadar kuşbaşı doğradığım kemiksiz ızgaralık tavuğu tencereye ilave ediyorum. Bu tarifte dilerseniz tavuğun göğüs eti de kullanılabilir. Ancak ben daha yağlı ve yumuşak olduğu için tavuğun pirzola kısmını tercih ediyorum. Tavukların rengi dönünceye kadar karıştırarak kavuruyorum. Üzerine doğradığım bir adet kırmızı biberi ve 1 yemek kaşığı salçayı ekleyerek karıştırıyorum. Yaklaşık 1 su bardağı kadar domates püresini ilave ediyorum. Veya yazdan hazırladığınız domates sosları varsa onlardan kullanabilirsiniz. Marketlerde satılan hazır domates pürelerini de kullanabilirsiniz. Suyunu süzdüğüm bir küçük kavanoz garnitürü de ilave edip karıştırdıktan sonra 1 tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber ve 1 su bardağı sıcak suyu da ekliyorum. Bu şekilde bir 5 dakika kadar pişirerek ocaktan alıyorum. Diğer taraftan beşamel sosu için tencereye 3 yemek kaşığı tereyağını alarak eritiyorum. Üzerine 3 yemek kaşığı unu ekleyip birkaç dakika kavuruyorum. Kavrulan unun üzerine 3 su bardağı sütü yavaş yavaş ekleyerek karıştırıyorum. Kaynayıp koyulaşan beşamel sosumu ocaktan alıyorum. Son olarak tuz ve karabiber ekleyerek güzelce karıştırıyorum. Fırın kabıma pişirdiğim tavuğu alıyorum. Üzerine beşamel sosumu dökerek üstünü düzeltiyorum.
Son olarak yemeğimin üzerini bol miktarda kaşar peyniri rendesi ile kaplıyorum. 190 derece fırında peynirler eriyip kızarıncaya kadar pişmeye bırakıyorum. Fırından aldıktan sonra en az 10 dakika dinlendirip dilimleyerek servis ediyorum. Tavuklu buğu kebabımı deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Tavuklu buğu kebabı tarifimi umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı mutlaka bekliyor olacağım. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Nefis yemek tariflerinden mantı tadında demleme arpa şehriye tarifi. Tencereye 1 yemek kaşığı tereyağı ve 2 yemek kaşığı sıvı yağı alalım. Üzerine 2 su bardağı arpa şehriyeyi ilave edelim. Şehriyelerin rengi dönünceye kadar karıştırarak kavuralım. Son olarak yeteri kadar tuz ve 2,5 su bardağı suyu ilave edelim ve karıştıralım. Tencerenin kapağını kapatıp şehriyeler göz göz olup yumuşayıncaya kadar pişirelim. Şehriyelerin üzerine kağıt havlu kapatarak demlenmeye bırakalım. Tavaya 4-5 yemek kaşığı kadar sıvı yağı alalım. Üzerine 150 gram kıymayı ekleyerek kavurmaya başlayalım.
Doğranmış bir adet soğanı da ekleyip kavurmaya devam edelim. Daha sonra bir tatlı kaşığı domates salçası, yeteri kadar tuz, karabiber, pul biber ve kimyonu ilave edip birkaç dakika daha kavuralım. Uygun bir kasede 1,5 su bardağı yoğurt, rendelenmiş 2 diş sarımsak ve yeteri kadar tuzu karıştıralım. Daha sonra soğuyan şehriyelerimizi ilave edip karıştıralım. Servis tabağına aldığımız arpa şehriyelerimizin üzerine kıymalı harcımızı boşaltalım. Mantı tadında arpa şehriyelerimiz servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Nefis yemek tariflerinden ev yapımı hamburger ekmeği tarifi. Yarım paket yaş maya, 1 çay kaşığı şeker, 150 ml ılık su, 1 su bardağından biraz fazla sütü yoğurma kabına alalım. Elimizle karıştırarak mayayı eritelim. Üzerine 120 gram eritilmiş tereyağı, 2 çay kaşığı tuz ve 600 gram unu yavaş yavaş ekleyerek hamurumuzu yoğuralım. Ne kadar çok yoğurursak o kadar güzel bir hamur elde ederiz. Hamurun üzerini kapatıp 15-20 dakika bekletelim. Daha sonra kabaran hamurun havasını alıp iri mandalina büyüklüğünde parçalar koparalım.
Elimizle beze haline getirerek aralıklı bir şekilde tepsiye dizelim ve 5 dakika bekletelim. Üzerlerine hafifçe bastırıp tekrar mayalanması için 15-20 dakika bekletelim. Kabaran hamurların üzerine yumurta, süt ve su karışımından sürelim. Son olarak üzerlerine susam serptiğimiz hamurlarımızı 200 derece fırında 17-20 dakika pişirelim. Hamburger ekmeklerimiz hazır. Soğuduktan sonra ikiye keserek kullanabilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.